Şu pencere, pencereden kapıdan giremedik. Pencereden girdik. Çığın merkez mahalleden ve vurduğu kar pencerelerden odalara kadar dolmuş. Burası bir oda. Burası şu gördüğünüz pencereden içeri girmiş. O kadar çok ve şiddetli gelmiş ki evin içi şu an tamamen dolu. Şu gardırobun boyuna kadar bu odada kar var. Fazla taşınca da ara sok ara ara salona atmış. İnsanlar bu buradan iletişim kurabildik ev sakinleriyle. Çok ciddi bir hasar var şu anda.